Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar yine hafta sonu karantinasındayız. Yine evdeyiz. Bugün evde hep birlikte şöyle mis gibi bir tavuk iskender yapacağız. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hadi tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan da sıkıştıralım içe doğru. Her iki taraftan da sıkıştırarak arkadaşlar en az iki üç saat buzlukta beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Hem şöyle böyle hafifçe erimeye başlamış, tam böyle kıvama gelmiş tavuklarımı şimdi güzelce bakınız arkadaşlar, çok güzel doğranıyor. Sosta kullanmak üzere şöyle bir miktarını ayıracağım. Kalanını, kalanını arkadaşlar marinasyon için şöyle şurada marinasyon yapacağım kabım var. İçi, içerisine zeytinyağı koydum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar bir yemek kaşığı e, salça koydum. Hemen soğanlarımı gönderiyorum. Şu kadar soğan içine. Sonra üç diş sarımsak arkadaşlar. Hemen şöyle sarımsak bomba arkadaşlar. Çok lezzet veriyor. Evet şöyle. Hatta şu kalan iki dişi de göndereceğim içine. Hepsi gitsin arkadaşlar. Evet, biraz biberiye yaprağı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hemen taze biberiye yaprağı reyhasını versin içine. Şuradan da biraz alalım. Şöyle tersten çekerseniz çok güzel çıkıyor. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bu biberiye var ya, feci bir şey ya.
Sosuna da ekleyeceğim biraz. Taze biberiye. Evet arkadaşlar, şöyle bir çay bardağı kadar da yoğurt kullanacağım. Biraz sulu benim yoğurdum. Suyunu da ekledim. Şöyle iyice. Şimdi hepsini karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle güzelce. Ee, salçam tuzluydu zaten. Tuz eklemeyeceğim. Bir de zaten sararken de göreceksiniz pul biberi ve e, tuz eklemiştim ben tavuğuma. Biraz tane karabiber ekleyeceğim. Ve güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Hepsini şöyle homojen bir şekilde incecik dildim şöyle. Bakın tam böyle döner kıvamında. Bunu dondurmamızın tek amacı da buydu zaten. Şimdi arkadaşlar ben bu aşamadan sonra marinasyon işlemini yapmak istiyorum. Çünkü tamamen e, içine çeksin istiyorum arkadaşlar. Tüm baharatımızı, salçamızı içine alsın istiyorum. Şöyle şöyle dizeceğim güzelce. Her kata dizdikçe şöyle şöyle marinasyonunda ekleyerek şöyle yedireceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir her katına sinsin istiyorum. Şöyle. Evet. Yine tekrar bu katına da şöyle. Şimdi arkadaşlar bakınız. Kalan avcarı da üstten gönderdik. Bütün böyle parçalarımın eşit şekilde avcarlanmasını bu şekilde sağlayacağız arkadaşlar. Bu avcar tavuğumuzun her tarafına geçecek şimdi. Bunu şimdi diğer işlemleri yapana kadar ben böyle dinlendireceğiz bunu arkadaşlar. Şimdi ben şöyle üstten de bir streç çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir şekilde bakınız dinlenmeye bırakıyoruz. Ön tarafı da gayet güzel pişti. Şöyle domateslerimi hemen alıyorum. Sonra biberlerimize yerimiz açılsın. Zaten biberlerimiz de pişti. Şöyle rahat bir döndürme işlemi sağlayacağım. Bakınız arkadaşlar, mis gibi oldu.
Evde neden olmasın İskender arkadaşlar. Evet, bakınız pişen biberlerimi de hemen sırada ekmeklerimi şöyle küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Önce yatay, sonra da dikey bir şekilde. Sosumuz için şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını öncelikle eritiyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası bunun üzerine. Şöyle bir yemek kaşığı da domates salçası. Siz dilerseniz arkadaşlar domates de rendeleyebilirsiniz ama ben mevsimi olmadığı için domates salçası tercih edeceğim. Şöyle üç diş kadar sarımsak yakışır arkadaşlar. Şöyle yarım e, tane kadar da soğan ekleyeceğiz arkadaşlar. İnce kıyılmış. Bunları önce güzel bir kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın salçam güzelce kavruldu. Mis gibi oldu. Şimdi bunu ufaktan ufaktan suyunu vereceğim arkadaşlar. Şöyle birden değil. Şöyle yaklaşık olarak bir buçuk su bardağı kadar su ilave edeceğiz arkadaşlar sosumuza. Şöyle güzelce kaynamaya bırakacağız bunu. Şimdi biraz da içine şöyle pul biber olmazsa olmaz arkadaşlar ekleyeceğiz. Bir de buna arkadaşlar şöyle iki şeker kaşığı kadar da şeker ek. Şöyle arkadaşlar, bu da kendi yaptığımız orijinal bir nar eşkisi. Şimdi tamam arkadaşlar, yine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı gönderdim. Şöyle bu tereyağının üstüne de hafif böyle bir toz biber iyi gider arkadaşlar. Şöyle bir renk katsın. Rengi ekmeklerimize de versin arkadaşlar. Şunun rengine bakar mısınız arkadaşlar? Köpürdü mü var ya, harika oluyor ya. Evet, hemen ekmeklerimi gönderiyorum içine.
Arkadaşlar ekmeklerim kavrulmaya devam ediyor. Bakınız sosum kaynadı. Artık altını söndürmeden önce bakınız mis gibi kokmaya başladı. Şöyle ekmeklerimin üstünden de ben hafif bir şöyle sos göndereceğim. Şöyle hafif ekmekleri nemlendireceğim. Tekrar kavurma işlemine devam edeceğim. Hem renk arkadaşlar bakın ekmeğim mis gibi kavruldu. Bakın hafif karamelize oldu. Hepsi tıkır tıkır arkadaşlar. Güzelce mis gibi kavruldu arkadaşlar. Şimdi bakın şu tıkırtıyı duyuyor musunuz? Harika oldular. Şimdi ekmeklerimi ocaktan alıyorum arkadaşlar. Etimi pişirme işlemine başlıyorum. Kızdığını düşünüyorum. Bakınız dumanlar çıkmaya başladı. Of. Şu ses çok önemli. Çok oynamayacağız arkadaşlar. Hemen bir tarafını bir de diğer tarafını döndüreceğiz. Ondan sonra işlemi bitireceğiz. Şöyle güzelce mühürleyeceğiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hemen şöyle bir kontrol ediyoruz. Hop. Bakın. Aynı döner kıvamında çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi ilk koyduklarımızdan başlıyoruz göndermeye. Şuna bakar mısınız ya arkadaşlar? Şuna bir bakın ya. Arkadaşlar müthiş oldu, müthiş. Ekmeklerim tıkır tıkır oldu. Tavuklarım mis gibi pişti. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sanki döner tezgahından çıkmış da evimize gelmiş gibi. Harika oldu, harika. Şimdi arkadaşlar sosumuz da mis gibi oldu. Bakınız harika kokuyor. Şöyle hemen ekmeklerimin üstünden şöyle sosumu bir göndereceğim önce bir. Evet. Sonra şöyle etlerimi güzel güzel dizeceğim arkadaşlar. Nizami bir şekilde. Sunum önemli bizim için. Etimin de üstünden sosumu gezdirdikten sonra evet biberimi ekliyorum. Şöyle pişmiş domates, şöyle kapya biber, şöyle şuraya da yoğurdumuz gelsin.
Evet arkadaşlar, bakınız. İskenderimiz yemeğe hazır. Şöyle üstünün yağını da gezdiriyorum arkadaşlar. Of. Şu ses var ya, müthiş ya. Müthiş şu ses. Bir bakar mısınız ya? Gerçekten şuna bir yakından bakın. Arkadaşlar bu ne oldu ya? Bu, bu gerçekten bu bomba oldu ya. Bu İskender oldu arkadaşlar. Bu bildiğimiz İskender oldu. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bakın, bakın. Ciddi söylüyorum, bu, bu İskender değil de nedir ya? Nedir bu arkadaşlar? Müsaadenizle arkadaşlar tadım yapıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar harika olmuş. Ciddi söylüyorum, müthiş olmuş. O etin içinde suyunu hapsetmiş arkadaşlar. Sulu sulu bir tavuk yiyorsunuz. Bir kere onu söyleyeyim. Sos on numara, her şey müthiş olmuş arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Evde yapımı bakın ne kadar basit. Dışarıda yemeye kalksanız bir ton para ödersiniz arkadaşlar. Ama evde bu şekilde çok cüzi bir miktara İskender yersiniz arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.